DSmartGO, Uğur Meleke ile Euro 2024'ü sunar.
Euro 2024'te artık tek bir maç kaldı. İspanya ve İngiltere kozlarını Berlin'de finalde paylaşacaklar. Turnuvanın yıldızları Yamal ve Nico İspanya'yı finale kadar getirdiler. Sizce sihirleri devam edecek mi bu yıldızların?
Yani turnuvanın bir numara yıldızı bana sorarsanız Deschamps'a yarı final öncesi basın toplantısında sıkıcı futbol oynadıklarını söyleyen İsveçli gazeteci. Yani şu ana kadar turnuvanın yıldızı o. Buna cesaret etti ve bunu direkt olarak Fransız tutucu teknik adam yüzüne söylediği için. Ha diyeceksiniz ki son 5 turnuvanın 4'ünde yarı final oynamış Fransa. Tabii ki ben kariyerine bir şey demiyorum. Şahane bir futbolcuydu. Futbolcunu da izleme şansı buldum. Başlangıçta Fransa teknik direktöründe de gayet inovatif işler yaptı. Ama sadece bu turnuva için söylüyorum. Euro 2024 için söylüyorum. Fransa, İsveçli gazetecinin Deschamps'a sorduğu soruyu hak etti. Fransız futbolu bunu hak etti. Turnuvanın yıldızı da o soruyu sorduğu için İsveçli gazeteci oldu. Ya zaten turnuvada iki tane teknik direktör hiç futbol oynamadan neredeyse finale çıkmaya çalıştılar. Bir tanesi Didier Deschamps, bir tanesi Gary Southgate. Deschamps çıkamadı. Hiç futbol oynamadan, hiç gol atmadan finale çıkmaya çalıştı. Bu da tabii çok mümkün olmadı. Deschamps çıkamadı. İspanya geçti finalde onları. Southgate geçti. Southgate'in de geçme nedeni, finale gelme nedeni şahane kulübesi. Yani İngiltere'nin kulübesinden ikinci bir 11 yapılır. O ikinci 11'de belki turnuvada yine yarı final oynardı. Onun sayesinde Ivan Toney'i sonradan sokarak, Cole Palmer'ı sonradan sokarak, bu kez de Ollie Watkins'i sonradan sokarak, sonradan giren oyuncuların katkısıyla İngiltere finale çıkmaya başardı. İspanya-Fransa maçı turnuvanın en iyi maçlarından biri oldu. Bu konuda teşekkür etmek lazım tabii ki. Deschamps'a, De La Fuente'ye de. Fransa yarı finale kadar çok fazla futbol oynamadı. Bunda Mbappe'nin maskeli olmasında etkisi olabilir. Bir taraftan kendimi tekzip ediyor gibi olacağım ama hakkını da teslim edeyim Fransız takımının. Mbappe maskeyi çıkardıktan sonra finalde biraz daha ayaklarında zincirler çözülmüş gibiydi. Biraz daha iyi maç izledik İspanya-Fransa maçı ama İspanya bunu zaten turnuvanın geneline yaydı. Zaten finalde kazanırlarsa 7'de 7 galibiyetle şampiyon olmuş olacaklar ki tüm turnuva tarihinde 64 yıllık Avrupa Şampiyonu tarihinde 7'de 7 yaparak şampiyon takım yok ki Euro 2008 İspanya çok dominanttı. Euro 2012 İspanya çok dominanttı. Ama onlar bunu başaramadılar. Euro 2024 İspanya başarırsa bunu başaran 64 yıllık turnuva tarihindeki ilk takım olacak. Umarım da başarırlar. Çünkü Euro 2008 ve 2012 İspanya'ya göre hem benzerlikler taşıyorlar hem de farklılıkları var. Yine hayalperest bir teknik adamları var. Ben hayalperest teknik adamdan yanayım. Yani bir tarafta hayal kuran De La Fuente, bir tarafta tutucu Top oynamadan şampiyon olmaya çalışan Southgate. Dolayısıyla hayal kuran De La Fuente biraz daha bana sade futbol olarak daha sıcak geliyor. Aynen 2012 takımındaki Xabi Alonso gibi, Busquets gibi, Xavi gibi iyi orta sahası var turnuva boyunca. Bu kabul. Pedri sakatlandı sonradan ama Pedri, Rodri, Fabian orta sahası onu belli bir noktaya kadar getirdi. Ama Pedri sakatlandıktan sonra oraya 10 numara özellikle Dani Olmo'yu koyması. Ayrıca sadece orta üçlüsünün dinamizmine güvenmek, top tutmasına, pas alışverişine, pas trafiğine, pas arası yapmasına güvenmekte kalmadı. İki tane kanada, iki tane genç oyuncu. 21 yaşındaki Nico ve 17 olacak daha 17 yaşındaki Lamine Yamal'ı koyması. İkisinin yaşlarını topladığınız zaman 37 yapıyor. Ronaldo'nun yaşından küçük yani. Bir büyük turnuvada iki oyuncuyu bu şekilde kafadan koymak, bütün turnuvayı bunlarla oynamak, Yamal ve Nico ile oynamak daha da sempatik hale getiriyor. Hem De La Fuente'yi hem De La Fuente'nin takımını İspanya'yı. O yüzden 2012'ye göre böyle farkları var. Bir, Pedri sakatlandı, oraya Dani Olmo ofansif orta saha oyuncusu koyması. İki, Nico ve Yamal iki tane pır pır kanat. Özellikle Nico Williams, gerçi Yamal son dönemde biraz daha ön plana çıktı. Haliyle 16 yaşında bir oyuncu için olağanüstü işler yapıyor ama Nico Williams bana Ryan Giggs'i hatırlatıyor. Böyle ayakları yere değmiyor gibi koşarken parmak uçlarıyla koşuyor gibi sadece ki bu tip oyuncu son dönemde çok fazla izleyemiyorduk. Nico ve Yamal gibi böyle çalımcı, cesaretle giden, hata yapmaktan korkmayan. Hele turnuvalarda herkes kısa turnuvalarda hata yapmaktan korkuyor. Yani kimse çalım yapıp top kaybetmek istemiyor. De La Fuentes'in İspanya'sının farkı, Nico ve Yamal'ın farkı hata yapmaktan korkmamaları. Hata yap, hata yap, sonra daha iyisini yap demiş onlara. De La Fuente, Nico ve Yamal'a. O yüzden de zaten turnuvanın sonuna kadar şahane bir şekilde geldi İspanya. 6'da 6 ile geldi. Fransa'yı da bence hak ederek yendiler. Tabii ki Nico ve Yamal'dan çok bahsettim ama Dani Olmo'nun da altını çizmek lazım. Ben o 9-10 tane Avrupa Şampiyonası izledim yanılmıyorsam. 88'de Marco van Basten yedek başlamıştı. Rinus Michels'in as santrfor o değildi. İlk maçta Sovyetler Birliği'nde kaybettiler. Kaybettikten sonra ikinci maçta Van Basten'i koydu. Ondan sonra Van Basten zaten tarih yazdı. Hala Avrupa Şampiyonası jeneriğinde o inanılmaz voley gol gösteriliyor. O jenerik gol olmayacaktı Sovyetlerin yenilmeseydi Hollanda ilk maçta. Veya İtalya 90'a gidelim. Vicini'nin as santrforu asla Schillaci değildi. Hatta son santrforuydu. Yani Vialli vardı, Carnevale vardı. Kadroya bile son anda aldı Schillaci'yi. İlk maçta oynatmadı, sonradan soktu. İkinci maçta oynatmadı, sonradan soktu. Ancak üçüncü maçta ilk 11 oynattı Schillaci. Ondan sonra bütün maçlara gol attı adam. 7 gol katkısı, altın ayakkabı, altın top, bütün ödülleri aldı. İtalya 90'ın kahramanı oldu Schillaci. Yine Euro 2012'de Del Bosque'nin 4-6-0'ında Fernando Torres'in yeri yoktu klasik santrforun.
Yanılmıyorsam iki maça ilk 11'de başladı. Yani toplam 6 maçı sadece ikisinde ilk 11'de başladı. Gol kralı olarak tamamladı turnuvayı. Dani Olmo da bu turnuvanın bir bakıma Schillaci'si, bu turnuvanın Van Basten'i oldu. Yani o da yanılmıyorsam iki maça ilk 11'de başladı Dani Olmo şu ana kadar. Zaten çeyrek finalde Pedri sakatlandığı için Almanya'yı bir gol bir asistle devirdi. Sonra da yarı finalde ilk 11'de çıktı. Bir gol daha attı. Şu anda da 3 gol 2 asisti var yanılmıyorsam ve turnuvanın sonradan girip kahraman olan Van Basten'i gibi, Schillaci'si gibi olmaya aday. Finalde de gözlerim benim Dani Olmo'nun üzerinde olacak. Doğrusu onun bir hikaye yazması, turnuvanın hikayesini yazması mutlu eder bir güzel futbol sever olarak, bir spor sever olarak beni.
Gelenek bozulmadı. Şampiyon Galatasaray sezon öncesi hazırlık maçlarıyla yine DSmart'ta.
İngiltere'de turnuva genelinde oyunuyla çok takdir toplamasa da Berlin biletini almayı başardı. Tarihlerinde ilk kez İngiltere toprağı dışında final oynayacaklar. Sizce kazanabilecekler mi bu kez?
Yani turnuvanın başında sorsanız tabii ki İngiltere favorilerden biriydi. Hatta bir numaralı favoriydi. Birçok resmi uluslararası şirkete göre İngiltere Fransa'yı ilk iki favori olarak gösteriyor. Dolayısıyla İngiltere'nin finale çıkmış olması turnuvanın başından bakarsanız kadro kalitesi, kalibresi, genç yıldızları, senior yıldızları, Bellingham, Harry Kane'i, Foden'ı kimse için sürpriz değil ama turnuva içinde, turnuvayı takip edenler için İngiltere'nin finale çıkması sürpriz kabiliğinde denilebilir. Yani yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum. Neden? Açıklayayım. Yani doğru düzgün futbol oynamadan birinci maçta 30 dakika iyi futbol oynadılar. Biraz çeyrek finalde 45 dakika oynadılar. Orada şutları yok ilk 45'te. Biraz yarı finalde ilk 45 dakika top oynadılar. Sonra geri Southgate baktı herhalde İngiltere Hollanda maçta ilk 45 dakika çok gel gitti oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Hemen durdurdu, stop etti takımını. Yani çok fazla futbol oynamadan, çok fazla seyirciye, çok fazla futbol izletmeden Türkiye'nin yaşattığı eğlencenin belki yarısını yaşatarak İngiltere finale geldi o anlamda. Yoksa turnuva öncesi tabii ki İngiltere favorilerden biriydi ama turnuvada oynadığı futbol itibariyle finale gelmesi biraz evet yani futbol şansı kabiliğinden değerlendirebilir. Ya da futbol şansı artı kulübesinin gücü. Çok güçlü bir kulübesi var İngiltere'nin. Yani iki tane ayrı 11 çıkarabilecek iyi bir kadrosu var. Harry Kane'i çoktan çoktan İngiliz spor severler kulübede oturması gerektiğini söylüyordu. Zaman zaman çıkarıyor şimdi. Ivan Toney'i sokuyor. Ivan Toney etki yapıyordu. Yarı finalde Ollie Watkins'i soktu. Ollie Watkins etki yaptı. İngilizler turnuvanın başından beri Cole Palmer'ı oynatması gerektiğini söylüyor. Asist yaptı yine yarı finalde. Yani giriyor, her maçta etki ediyor. Bu kadar kulübesi güçlü olunca işte bir maçta Guéhi yoktu, Konsa'yı oynattı. Maçın yıldızı oldu. Orta sahada Trent'le başladı. Gallagher'la devam etti. Mainoo'ya geldi forma. Mainoo turnuvanın yıldızı oldu.
Böyle baktığın zaman İngiltere derinliğiyle, kadro derinliğine geldi finale. Tabii ki bir taraftan da genç oyuncuların turnuvası, yani senior oyunculardan çok genç oyuncuların zirveye çıktığı, parladığı, yıldızlaştığı bir turnuva oldu. İspanya'da Nico ve Yamal yaş toplamları 37. İngiltere'de Kobbie Mainoo ve Bellingham turnuvanın iyileri. Biri 2003'lü, biri 2005'li. Bunun yanı sıra işte yarı finalde veda eden Hollanda'ya baktığın zaman Xavi Simons 2003'lü, o yıldızlaştı. Bir gol iki asistle veda etti turnuvaya. Çeyrek finalde veda eden Türkiye'ye baktığın zaman yine bir gol iki asist yapmış Arda Güler var. Hep böyle turnuvanın genelinde 2003'lüler, 2005'liler genç oyuncular ön plana çıktı ve en iyi genç oyuncu ödülünü hani bir tane değil, iki tane değil, 5 tane verseniz yeridir. Yani hemen hepsi Yamal da alsa hak etmedi diyemezsiniz. Nico da alsa hak etmedi diyemezsiniz. Bellingham da alsa, Mainoo da alsa, Arda da alsa, Xavi Simons da alsa hak etti dersiniz. Yani biri alacak, diğerleri alamayacak, diğerlerine yazık olacak. Doğrusu söylemek gerekirse ama UEFA Teknik Çalışma Grubu'nun genelde daha genç oyuncuyu kayırdığını söyleyebiliriz ki doğal. Euro 2016'da Renato Sanches'e verdiler, 18 yaşındaydı. Euro 2020'de Pedri'ye verdiler, yine 18 yaşındaydı. Daha genç oyuncunun kayırdıklarını düşünürsek o zaman en güçlü adaylar finalde oynayacak Lamine Yamal tabii ki. Hele etki ederse finalde, yani gol ya da asist yaparsa kazanırsa İspanya, Lamine Yamal tabii ki bir numara favori. İngiltere kazanırsa ve Mainoo etki ederse Mainoo adaylardan biri. Her ikisi de finalde etki edemezse, Yamal da Mainoo da finalde iş yapamazlarsa Arda Güler de sürpriz aday olarak bir gol, iki asist, bir de gole dönüşen hücum katkısıyla sürpriz aday olarak hala şansı var diye düşünüyorum. Tabii ki Yamal ve Mainoo bence ön plana çıkıyorlar. Finalde hangisi yıldızlaşırsa tabii ki bu genç oyunculardan onun avantaj duruma geçecek kesin. Nico ve Bellingham da dahil bunlara. İngiltere-Hollanda maçında da yani Xavi Simons hemen 7. dakikada bir başka genç oyuncu maçın perdesini açtı. Sonra maçın patronu, orta sahanın patronu Mainoo oldu. Müthiş maç oynadı. Formayı aldığından beri de müthiş oynuyor. Turnuvaya da imza atan genç yıldızlardan biri oldu. Sonra da ikinci yarı neredeyse hiç top oynanmadan İngiltere'nin ilk şutu galiba 87'de. 90'da da golü buldular. Palmer'ın asisti ve Watkins'in golüyle iki tane sonradan giren oyuncu. Yani Gareth Southgate kulübesinin gücüne güvenerek, top oynamadan, maçları bir rolantide götürerek ve 78'de 80'de yaptığı değişikliklerle birçok kez maçları çevirmeye başardı. Birinde 90+5'te kazandılar. Biliyorsunuz veda ediyorlardı. Bellingham'ın röveşatasıyla turnuvada kaldılar. Bir maçı penaltılarla çeyrek finale geçtiler. Yarı finali 90'da Ollie Watkins'in golüyle geçtiler. Ama futbol böyle bir şey. Sonuçta finale çıktılar mı? Çıktılar. Oynadıkları oyuna bakarsanız, yani 6 maçın tamamına bakarsanız İspanya head and shoulders diyorlar ecnebiler. İngiltere'nin yani gövdesi ve kafası her şeyle önünde İngiltere'ye göre. İngiltere ise bir turnuva takımı hüviyetinde. Gary Southgate'de daha önce bir finalleri var, bir önceki Euro.
Bir yarı finalleri var, bir çeyrek finalleri var. Bir final daha yaptılar. Yani Southgate ikinci kez final oynayacak. Dolayısıyla o da bir turnuva teknik direktörü, turnuva takımı olarak İngiltere ön plana çıkardı. Bir tarafta hayal kuran, hayallerini sahaya yansıtmaya çalışan, olumlu futbol, pozitif futbol, o verilerde hep lider olan İspanya. Bir tarafı daha pragmatik. Futbolun gerçekleri böyle daha tutucu, daha gerçekçi. Eğlencenin değil, skorun futbolda belirleyici olduğunu iddia eden, bunu yaşayan ve finale bu şekilde gelen Gareth Southgate. Ben tabii ki her zaman olduğu gibi sade futbol sever olarak hayal kurandan yanayım. Çünkü ben iyi futbol seviyorum, iyi futbolu seviyorum. Skor sevmiyorum, sporu seviyorum, futbolu seviyorum. Futbolu sevdiren takım da bu turnuvada İspanya oldu. Bakalım finaline gösterecek ama oynadıkları oyuna bakarsanız, turnuva genelinde oynadıkları oyuna bakarsanız ön plana çıkan taraf İspanya, ön plana çıkan oyuncular Olmo'lar, Yamal'lar, Fabianlar finalde bu şekilde daha yüksek viteste geldikleri kesin.
DSmart Go, Uğur Meleke ile Euro 2024'ü sundu.